Gönderin şimdi.
Alacağız.
Enerjiyi gönderin. Arasından bir tanesini seçiyorum.
Şu an Kiev'deyiz. Uçağa bindik ve başka bir ülkeye gideceğiz.
Şu an cebimde çok önemli bir şey var. Onu göstermek istiyorum size. Bunu finalde göstereceğim size.
Birden fazla kişi olursanız çok güzel olur. Çünkü evlerinizden sizin ortak bir noktanızı bulacağız arkadaşlar.
Yaşadığınız iyi, kötü, sizde böyle hatırası olan bir tarih, bir anınızın tarihine odaklanmanızı istiyorum. Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Kıvanç.
Ben Burak.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız hepimizin kutlu ve mutlu olsun.
Bravo!
Bravo!
Bugün on dokuz Mayıs.
Evet, böyle bir açılış yapalım dedik.
Aynen on dokuz Mayıs'ta ben abi lisede şey yapardık böyle, toplanırdık, hareketler yapardık stadyumlarda falan. Hiç yaptın mı sen onu? Her on dokuz Mayıs dediğimde aklıma o geliyor.
Bu sanki biraz daha şey gibiydi.
Çünkü çok kötü bir koreografi yaptırdı bizim hocamız, <laughs> beden eğitimi hocamız.
<laughs> Evet yani.
Ama öyleydi yani. Şortları, tişörtleri giyerdik. Bir de böyle ağababalar vardı. Onlar birbirinin omzuna.
Bizi stada toplarlardı. Statta yaparlardı.
Evet, evet. Bu yapılmıyor sanırım artık bu aralar, değil mi?
Artık yok galiba. Bildiğim kadarıyla.
Vallahi güzel, bayağı eğlenceliydi ama ya. Özledik o anları. İnşallah geri gelir bakalım, yaparız bir şeyler. Arkadaşlar bugün on dokuz Mayıs. Özlediniz mi bizleri? Biz özledik sizleri.
Zeki Müren de bizi görecek mi? <laughs> Öyle oldu.
Görecek mi? <laughs>
Öyle bir sorduk da cevap gelecekmiş gibi. Valla interaktif illüzyon gösterileri yapacağız. Sizlere öğreteceğiz. Bunu sizler de yapabileceksiniz. Ekran başından...
Kanka yalan söylüyor gibi hani. Vallahi deyince. Vallahi öyle yapacağız.
Ha.
Yemin ediyorum ki öyle. <laughs>
Bu arada videoyu on dokuz Mayıs'ı bu videoyu on dokuz Mayıs'ta izliyorsunuz ama biz bu videoyu üç dört gün önceden çekmiş oluyoruz. Kaçı? Evet, üç gün önceden çekmiş oluyoruz arkadaşlar. Onun bilgisini hemen paylaşalım.
Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız bugün? Kıvanç'ın da söylediği gibi bugün interaktif gösteriler yapacağız size ve aynı zamanda size de bunlardan bir tanesini öğreteceğiz.
Valla.
Evet, toplu <laughs> halde birilerinin yanına gittiğiniz zaman bunu yapabileceksiniz. İnteraktif gösterilerin en güzel yanı şu an biz sizi görmesek de sizi işin içine dahil etmemiz. Ekran başından oyunlara katılmanız. Bunun bir benzer örneğini E B A T V'de yapmıştık zaten.
Evet. Hatta bir birkaç önceki videomuzda burada e, Evet T V'de yayınlanan videomuzun birkaçını da burada verebiliriz.
Evet.
İzlemek isterseniz köşeye bırakalım buradan.
Şunu da eklemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu videoda yorumlar kısmını kapatacağız. Çünkü oyunun içinde bazı spoiler şeyler olacak ve o spoiler şeyleri aşağıda hemen vermeyelim. Biraz bazı şeyler için uğraşması, düşünmesi daha iyi olur diye düşündük. Ama video beğenmelerinizi beğenerek ya da Instagram adresimizin postun, bununla alakalı bir post da yaratacağız. Onun altına yorum yaparak da yazabilirsiniz diyorum efendim.
O zaman hazırsak var tabii ki.
Var mı eklemek istediğiniz bir şey? Nedir?
İlk oyunumuza başlayalım. <laughs>
Başlayalım mı? Hadi bakalım, hızlı bir giriş yapalım.
Arkadaşlar o zaman ilk oyunumuza hemen başlıyoruz. Şimdi ya çok kısa bir bilgi vermek istiyorum sizlere kartlarla ilgili. Destede resimli kartlar var. üç tane.
Evet.
Bunları biliyorsunuz ama bilmeyenler için bir kez daha tekrar edeceğiz.
Evet. Evet. O karıştırılıyor abi. Evet.
Evet, hemen şimdi ona açıklık, açıklık getirelim.
Evet.
Ne var mesela?
Getirelim.
Vale.
Kız, papaz.
Vale yani bizim deyim, kahvehane deyimiyle bacak.
Bacak.
Bacak, oğlan.
Jilet, jilet diyen var, oğlan diyen var, vale diyen var, diyen var da var.
Aynen. Onun sembolü ne abi?
Evet, onun sembolü J harfi arkadaşlar.
J.
J, o da Jack, yani İngilizceden gel- geliyor.
Jack demek. Jack.
Kız, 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 o sabit. Onun da Q harfi var üstünde. Ee, şimdi birazdan göreceksiniz.
Yani
Q da Queen demek. O da İngilizceden geliyor. Ve son olarak da papaz var. Ona ne diyorlar başka? Papaza bir şey diyorlar mı?
King, papaz, aldın mı papazı falan.
<laughs> Aldım papazı.
Öyle tabirler var. Papaz pilav yemez.
Onun üzerindeki simge de K harfi arkadaşlar. Yani King. Şimdi aynen.
Kraldan gelme.
Bir de semboller var.
Diğeri de kraliçe.
Çok kısa onu da söylüyorum. Dört tane sembolümüz var. Kupa, sinek, karo ve maça. Dört tane.
Şimdi arkadaşlar burada altı tane iskambil kartı var ve bu kartları şimdi size göstereceğiz. Fakat sizden istediğimiz şey şu. Bu kartlardan sadece bir tanesine odaklanacaksınız ve odaklandığınız kartın harfine ve sembolüne çok iyi şekilde bakacaksınız. Çeviriyorum kartı. Odaklanın bir karta ve gözünüzü ayırmayın o karttan. Sembolüne ve şekline bakın. Evet, harfi ezberlediniz ve şimdi o kartı bulmaya çalışacağız. Sadece küçük bir odaklanmayla o kartı birazdan ayıracağız ve bu kartların arasından alacağız.
Gönderin şimdi. Enerjiyi gönderin. Arasından bir tanesini seçiyorum. Bu diyorum. Ve bunu eliyorum. Ve eğer doğru yaptıysak sizin kartınız bu beş kartın içinde artık yok. Yok.
Kartınız burada mıydı? Eğer değilse doğru yapmış olduk ve kartınız artık bu beş kartın içinde değil. Hadi bir sonraki oyuna. Evet, ilk oyunu bitirdik.
Evet, geçmiş olsun.
Kartı bulduk.
İnşallah bulmuşuzdur.
Attık. İnşallah bulmuşuzdur. Ya şimdi arkadaşlar bazen interaktif oyunları yaptığımız zaman şu yorumlar geliyor
Abi benimkini bilemedin. Abi yok yaptım, ben Zonguldak'taydım ama aldın onu.
falan, böyle şeyler oluyor. O da neden oluyor abi?
Yanlış yapıyor olabilirsiniz.
Çünkü evet, evet yani direktifleri doğru takip etmemiş olabilirsiniz. Baktığınız yanlış gidiyor. Tekrardan izleyin. Bizim tam olarak anlattıklarımızı, o direktiflere tekrardan bakın. Bir kere daha deneyin. Oyuna ikinci şansı verin. Şimdi yapacaklarımızda da olursa yine bir bakın. Şimdi bu oyunda da yine ekran başında hep beraber oynayacağız arkadaşlar. Ve Kıvanç'ım elinde kartlar var. Biraz anlatır mısın bize? Bahseder misin? Ne var bu kartlarda?
Elimde arkadaşlar bu ülkenin, böyle bazı ülkelerin başkentleri var. Böyle çok bilinen ülkelerin başkentleri diyebiliriz. Bunlar da bizim sevdiğimiz böyle bazı başkentler arkadaşlar. Bunu beraber yazdık Burak'la birlikte.
Sen, sen mi yazdın?
<laughs> sen, sen...
<laughs>
Ee, şimdi bunları gösterelim arkadaşlar size. Mesela nereler varmış? Tokyo, Paris, Roma, Bakü, Pekin, Kiev, Berlin, Ankara, Madrid.
Toplam dokuz tane ülke var abi. Farklı farklı yerler.
Aynen.
Türkiye'mizin göz bebeği Ankara'yı da buralarda görüyoruz. Şimdi biraz oyundan bahsedelim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi buradaki ülkeleri şöyle yukarıya da yazalım. Orada da görün böyle tek tek. Şimdi Kıvanç bunları böyle karışık bir şekilde elinde tuttu. Ve arkadaşlar yapacağımız şey şu. Sizle beraber bir seyahate çıkacağız. Bir uçak yolculuğu olsun bu.
Aynen.
Tamam mı? Daha önce bunun benzerini yapmıştık zaten. Örneklendirelim bunu.
Tamam.
Tamam, bana bir tane şehir söyle bunların arasından.
Kiev.
Örneğin Kiev'i seçti Kıvanç. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi nasıl hareket edeceğinizi anlatıyorum. Şu an oyunu anlatıyorum. Kiev kaç harfli?
dört.
dört harfli. K, I, E, V. Şimdi burada sizin her harfiniz bir adım oluyor. Onun gibi düşünün. Şu an Kiev'deyiz, uçağa bindik ve başka bir ülkeye gideceğiz. Hangi ülkeye gittiğimizi nasıl anlıyoruz? Örneğin Kiev dört harfliydi ya. Kıvanç her kart geçtiğinde bir harfmiş gibi düşüneceğiz. Örneğin dört harfliydi. bir, iki, üç ve dört. Şu an neredeymişiz? Bakü'de. Yani şu an Kiev'den Bakü'ye geldiniz. Kiev dört harfliydi ve siz de dördüncü kart, yani dördüncü ülkeye geldiniz. Sen karıştır abi yine de onu. Karışık olsun. Şimdi bunu en baştan başlayacağız. Burada ülkeler yazsın buralarda. Buradaki dokuz ülke, pardon özür dilerim şehir. dokuz şehir yazsın. Şimdi bu şehirlerden bir tanesini seçin arkadaşlar. Seçtiniz. Şimdi o şehrin kaç harfli olduğunu düşünün. Kaç harfli olduğunu biliyorsunuz. Harf harf. Şimdi aynısını yapacağız değil mi abi?
Aynen. Aynı sistem.
Şimdi evet, Kıvanç her saydığında da ben size rahatlık olsun diye bir, iki, üç, dört diye eşlik edeceğim. Kaç harfliyse şehriniz o sizin yeni gittiğiniz şehriniz olacak. Şu an bir şehirdesiniz. Birinci şehrinizi bilmiyoruz. Ve başlıyoruz. Uçağa bindiniz. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şu an hangi şehirdesiniz bilmiyoruz ama şu an uçakla bir yere gittiniz. Tamam, ikinci şehirdesiniz arkadaşlar. Sen yine karıştır abi, devam edeceğiz. Şimdi ikinci şehriniz kaç harfli ise bu sefer onu düşünün. Çünkü bir kere daha uçağa bineceğiz. Aktarma yapıyoruz. Tamam mı? Düşünün kaç harfli ise. Şimdi ikinci şehrinizin harf sayısı kadar tekrardan yolculuk yapacağız ve ben size yardımcı olacağım. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Şimdi hangi şehirde olduğunuzu siz biliyorsunuz. Biz bilmiyoruz arkadaşlar. Yani ikinci şehriniz kaç harfliyse, sallıyorum sekiz harfliydi. sekizinci şehir hangisi ise şu an oradasınız.
Sekizinci şehri.
Örneklendiriyorum. Şu an şehrinizi biliyorsunuz. Gördünüz burada. Evet Kıvanç'cığım, buradan sonrası sende. Şu an herkes bir şehirde.
Sizin şehrinizi bulacağız. Şöyle bakalım. Hmm, bence Bakü'de değilsiniz.
Bakü'de değilsiniz arkadaşlar.
Roma'da değilsiniz. Madrid'de değilsiniz. Pekin ve Paris'te de değilsiniz. Hatta Kiev ve Berlin'de ve Ankara'da da değilsiniz. Çünkü siz Tokyo'dasınız.
Ve bu kadar kart arasından tek bir tane farklı kart vardı. O kartsa Tokyo'ydu. Arkadaşlar bildik mi acaba? Tokyo'da mısınız üçüncü şehir? Şimdi yorumlar da kapalı, göremeyeceğiz de ama bari Instagram'dan yazın ya.
<laughs> Evet, doğru oldu ya da olmadı diye bakalım tutacak mı?
Değil mi? Post olarak. Aynen, aynen. Instagram demişken nedir ya bizim bu Instagram'ı arttıramıyoruz.
Evet ya. Vallahi arkadaşlar Instagram'a bir destek verirsiniz, şöyle bir el atarsınız, bir omuz atarsanız.
Evet. Evet, artık orada da içerikler üretiyoruz.
Evet.
TikTok'ta, oralarda falan. O değil, sana bir soru soracağım.
Çok güzel olur.
He?
Sor gelsin. Yolla.
Gelsin mi abi?
Gönder.
Tamam. Düşündüm bu soruyu, planladım önceden ve soruyorum sana.
Gönder. Sor.
Arkadaşlar yine herbokolog soruları. Bunu bir yerde okumuştum abi.
Herbokolog Burak.
Ee, inşallah beğenirsin. Bak gerçekten çok enteresan ve farklı bakış açısıyla bakılması gereken bir soru abi.
Hadi gelsin.
Şimdi şöyle. Baba ve oğul arabada gidiyorlar abi. Yolda arabayla giderken yolda bir trafik kazası oluyor. Yani bunlar bir trafik kazası geçiriyor.
Tamam.
Ve baba olay yerinde vefat ediyor.
Tamam.
Tamam mı? Çocuk da ağır yaralanıyor. Hemen ambulansı arıyorlar. Ambulans geliyor ve çocuğu ambulansa alıyorlar ve hastaneye kaldırıyorlar. Çocuk hastaneye gidiyor. Tam ameliyathaneye alınıyor ve hastanedeki doktor çocuğu görüyor ve bu benim oğlum ya diyor. Ya bu benim oğlum diyor. Abi nasıl oluyor?
Ha. Benim oğlum diyor.
Yani baba ve oğul yolda giderken kaza yapıyor ama babası yolda vefat ediyor kaza esnasında.
Tamam, buldum.
Nedir abi?
Bu çocuklar ikizmiş. Zamanında hastanede karışıyor. İkizini diğer baba büyütüyor.
Hayır, hayır, hayır.
Değil mi? <laughs> Çok, çok mu salladım?
Hayır, evet.
Değil mi? Yakın mı?
Yok, değil, değil.
Değil. Ha. Bu olay Hollanda'da geçiyor.
Bab
Baba, iki baba evli.
<laughs> Hayır, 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 hayır.
<laughs> O da, da mı değil? <laughs> O da değil mi?
Hayır, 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 değil. Ya aslında tamamen böyle bir bakış açısı.
Allah Allah. Dur bakayım.
Evet, buradan sağlıkçılara da selamlar olsun. Canlarımız bizim vallahi. Şu anki Mehmetçiklerimiz.
Ee,
Baba, oğul gidiyor arabayla. Bir kaza esnasında baba vefat ediyor. Oğul ağır yaralanıyor. Ambulans geliyor. Çocuğu alıyor, hastaneye kaldırıyorlar. Çocuk ameliyata gir- girerken onu ameliyat edecek doktor çocuğu görüyor ve bu benim oğlum diyor. Allah Allah, nasıl oluyor ya? Var mı arkadaşlar tahmini olan? Düşünün bakalım.
şey.
Düşünün arkadaşlar siz de.
Buldum. Aslında az önce söylediğim şeye yakın bir şey mi? Oradan mantıklı çıkartabilir miyiz? Hollanda muhabbetinden. Çok tüyo vermiyorum ama.
Ee, nasıl?
Ya işte bu adamlar sonuçta evli, iki adam.
Yani...
Hollanda'da, <laughs> Amsterdam'da evlenmişler muhabbetinden.
Ha.
Bir tık yakalayabildim mi? Söyleyeyim mi?
Aa dur lan, çok çabuk buldun oğlum o zaman.
Niye oğlum ya? Ben çok da basitmiş yalnız ha.
He? Kulağıma söyle.
Gel söyleyeyim.
Evet evet evet. Evet.
Değil mi?
Helal olsun. Biliyor muydun?
Yo bilmiyorum, şimdi fark ettim.
He?
Ama çok da zor değilmiş bu. Ama biraz düşününce gelir.
Zor abi, başka bir bakış açısı kanka ya.
Ama çok başka başka açısı.
Oğlum sen, sen bak Kıvanç'ın kafası çalışıyor böyle şey. Tamam, sihirbaz adam ama.
Eyvallah, sağ ol kanka.
<laughs> Ama oğlum hemen buluyorsun ya.
Sağ ol.
İyisin, akıl oyunlarında değilsin.
Yok geçen geçen bulamadım ya.
Abi geçenki oyun çok zor. Ben cevabını söylerken bile bulamıyorum onu.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Telefona yazıyorum.
Bunu söyle, söylemeyelim bence. Bunu söyle, benim söylediğim doğruysa
Düşünün arkadaşlar. Aa dur! Instagram'da post olarak atalım bunun cevabını.
tamam.
Evet, oradan bakın. Cevabı orada.
Aynen. Bakın tamam. Benim söylediğim doğruymuş yani. Tamam okey.
Doğru, doğru. Bakalım acaba bilenler var mı burada?
Aslında çok basit ama insanın aklına gelmiyor işte abi.
Gelmiyor. Evet.
Benim gelmedi yani. İlk, ilk, ilkinde iki tane çok saçma salak şey söyledim ya.
Yok ya ama yine iyi yaklaştın.
<laughs> Güzel.
Tamam. Şimdi sıradaki interaktif oyunumuza geçiyoruz. Bu interaktif gösteriyi size yapıyoruz ve daha sonradan bunun nasıl yapıldığının püf noktalarını size anlatıyoruz.
Hadi bakalım.
Evet, geçelim üstadım.
Evet arkadaşlar sıra geldi son final interaktif gösterimize ve bunun tabii ki nasıl olduğunu size anlatacağız. Ama bununla alakalı şu an cebimde çok önemli bir şey var, onu göstermek istiyorum size. Bunu finalde göstereceğim size. Şöyle göstereyim, bir iskambil kartı ama size sürpriz olsun finalde.
Bayağı gizemli duruyor abi orada.
Değil mi? Hiç gözükmüyor öyle.
Vallahi tişörtün de tam onlukmuş yani.
Değil mi? Aynen, kartlıkmış değil mi?
Vallahi çok güzel duruyor.
Şimdi evet e, nasıl yapıyoruz?
Evet.
Burak anlatıyor.
Tamam, ben de anlatayım. Beraber anlatalım şimdi.
Hayır, birlikte.
Şimdi arkadaşlar, telefonlarınız varsa telefonlarınızın hesap makinesi bölümünü çıkartın. Yoksa hesap makinesi bulun. O da yoksa kalem kağıt alın. Evet, durdurun videoyu, alın. Bekliyoruz. Muhtemelen almıştır herkes.
Hat, hatta evde böyle eş, dost, akraba, arkadaşınız varsa şu an gelsinler.
Ha? Toplayın. Herkesi toplayın.
Hep birlikte yapabileceğimiz bir şey bu çünkü. Onlar da dahil olabilir. Sadece birbirimize telefonlarımızı, hesap makinemizi göstermiyoruz ya da kağıdımızı.
Evet, herkes birbirinden bağımsız. Geçin böyle evin bir köşesine. Ama yani birden fazla kişi olursanız çok güzel olur. Çünkü evlerinizden sizin ortak bir noktanızı bulacağız arkadaşlar. Evet, bence şu an herkes hesap makinesini aldı. Ya da kalem kağıdını aldı.
Telefonla.
Başlayalım hikayemize abi.
Lütfen.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi hayatımızda doğuyoruz ve belli bir yaşa kadar geliyoruz ve o yaş aralığında birçok şey yaşıyoruz. Hayatımızdan birçok anı geçiyor, dönüm noktaları oluyor. Şimdi sizlerden şunu istiyorum. Herkes doğru bir şekilde yaşını hesaplasın ama doğru bir şekilde kastım şu. Ay hesabı yapmayın. Örneğin ben bin dokuz yüz seksen sekiz doğumluyum. Tamam. Onun için iki bin yirmiden bin dokuz yüz seksen sekizi çıkartma ne kalır abi? otuz iki.
otuz iki.
Ben otuz iki yaşındayım. Siz de yaşınızı o şekilde bulun. Şimdi ben olsaydım otuz iki yazardım. Şimdi sizler de hesap makinesine yaşınızı yazın. otuz iki benim ya da sizin kaç yaşınızdaysanız siz, siz de şu an o yaşınızı yazın ve bir artı işaretine basın.
Evet, artıya bastınız. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Sizden bu hayatınızda yaşadığınız süreçte yaşadığınız iyi, kötü, sizde böyle hatırası olan bir tarih, bir anınızın tarihine odaklanmanızı istiyorum. Mesela bu şeyi iki bin beşte de yaşamış olabilirsiniz, iki bin onda da yaşamış olabilirsiniz. Bize spesifik bir tarih lazım bu konu hakkında. Belki evlendiğiniz, evlilik yıl dönümünüz, ilk okula yazıldığınız tarih, ne bileyim, böyle bir tarih lazım bize. O tarihi şimdi odaklanın, düşünün o tarihi. Bir tarih bulun, belirleyin. Ama iki bin yirmi olmasın bu. Bundan öncesi için olsun yani. Geçmişle alakalı. Tarihi buldunuz mu? Mükemmel. Şimdi artı yapmıştık zaten. O tarihi de şimdi hesap makinesine yazın Ve tekrar artıya basın.
Pekala. İkinci kere artıyı bastı, bastınız. O iki sayı toplandı. Ya da kalem kağıtta alt alta yazdınız. Şimdi arkadaşlar siz biraz önce iyi ya da bir kötü anınızın tarihini yazdınız. Fakat siz bu anıyla beraber belli bir zaman yaşadınız. Yani üç yıl olabilir, beş yıl olabilir, on yıl olabilir. Şimdi sizden şunu istiyorum. O anı üzerinden kaç yıl geçtiyse o sayıyı oraya yazmanız. Yazın ve son bir kere daha artı işaretine basın.
Tamam, mükemmel. Çok iyi gidiyor. Çok az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Artıya da bastık. Şimdi hangi yılda doğduysanız, bin dokuz yüz, iki bin kaç yılında doğduysanız yazın. iki bin beş mi, iki bin mi, bin dokuz yüz doksan mı? Yazın.
dört tane bir sayı oluyor abi.
dört tane aynen. O tarihi yazın. Ve şimdi eşitlere basın.
Pekala, herkes eşittire bastı ve muhtemelen önünüze dört taneli bir sayı çıktı. Şimdi o sayıya bakın, hesap makinelerinizi kapatın, ayırın her şeyi, sadece o sayıya odaklanın. Evdeki hiç kimse birbirine sayısını söylemesin.
Ben de gösterinin başında ne dedimse buraya bir kart koyuyorum ve çok değerli dedim. Bakın o kartı çıkartıyorum. Ve bu kartın üzerinde bir sayı var. Bakalım şu anda bulduğunuz sonuç mu?
dört bin kırk mı arkadaşlar elinizdeki sonuç? Bence dört bin kırk. Bu çok eski bir oyundur ama bunu böyle bir illüzyon oyunu olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi size bu oyunun püf noktalarını anlatalım. Aslında arkadaşlar burada biz çok basit bir işlem yapmış olduk. Eğer biz iki bin yirmide yapmamış olsaydık ve bunu iki bin yirmi birde yapmış olsaydık sonucumuz dört bin kırk iki olacaktı. Bakalım buradan bir çağrışım oldu mu sizlerde? Aslında püf nokta şu arkadaşlar. Birinci soru neydi abi? Ben yaşlarını sordum.
Kaç yaşındasın? Aynen. Kaç yaşındasınız?
Dördüncü soru neydi?
En son olan doğduğu yıl.
Evet, senin sordun. Doğduğun yıl. Şimdi doğum yılınızla yaşınızı topladığın zaman ne yapar? iki bin yirmi.
yirmi.
Şu anı verir. Kıvanç ne yaptı? Aynı şekilde iyi ya da kötü bir anının tarihini sordu.
Tarihini sordum. Mesela iki bin.
Aynen iki bin. Ben ne yaptım? Ben de dedim ki bu iyi ya da kötü anı üzerinden kaç yıl geçti dedim. O da neydi abi? Yine aynı şekilde iki bin yirmi olacaktı.
yirmi yıl.
Yani topladığımızda o da iki bin yirmi olacaktı ve iki tane iki bin yirmiyi topladığımız zaman dört bin kırk sonucuna ulaşacaktık. Mesela örneğin bunu bir örneklendirelim.
Hadi.
Örneğin bunu örneklendirelim. Nasıl bir cümleyse arkadaş ya.
Örneğin örneklendirelim.
Tamam. Hemen birincisi. Kaç yaşındasın?
yirmi.
Pekala. İkincisi, başından geçen iyi ya da kötü anı kaç yılında oldu?
iki bin beş.
iki bin beş. Pekala. Bu anıyla beraber kaç yıl yaşadın? on beş. Peki kaç yılında doğdun? yirmi yaşındayım.
yirmi dedi, iki bin.
iki bin. Tamam. Birinci soruyla dördüncü soruyu topladık. iki bin yirmi. iki ve üçü topladık. iki bin yirmi arkadaşlar. Toplam dört bin kırkı bulduk. Tabii bunu senaryolaştırmak sizin elinizde.
Arkadaşlar aynı zamanda bunun şöyle güzel bir yanı var. Bunu yapabilmek için illa birinizin yanında olması gerekmiyor. Herhangi birini telefonla arayarak ya da işte e, internet üzerinden konuştuğunuz arkadaşlarınızla da direkt yapabilirsiniz ve direkt sonucu bulabilirsiniz.
Evet.
Onları böyle şekil, bu şekilde şaşırtabilirsiniz.
Aynen. Arkadaşlar vallahi bayağı bir emek verdik bu videoya. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Sizleri eğlendirebilmişizdir.
Son olarak şunu söyleyebilirim. Hepimizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı bir kez daha kutlu olsun.
Kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere. Buraya da abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Çok sağ olun şimdiden. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Hoşça kalın.